E adam zaten birinin adına yapılmış, sana ne? Yok kiracı adına. Şimdi kiracı adına niye diyorsun? Ya aslında oradan işte bir işte ne kadar dükkan vardır Türkiye'de. Onların her birinden bir para alacaksın. Para almak için yapıyorsun bunları. Güzel topluyorsun parayı, vergiyi. Ha, ondan sonra da o vatandaşa akıtıyorsun paraları. Şimdi e, bir tarafı bu. Demek ki Amerika'da da bunu yapıyorlar. Vergiyi topluyorlar. Kendileri vergi vermemek için bir kanuni boşluklar yapılacak şekilde kanunları çıkarttırıyorlar. Ama düz o bankerler, o komplocu yapının içinde olmayan, biraz zenginleşen insanlardan vergiyi daha çok alarak başkasında para birikmesini, zenginlik birikmesini, birikip de kendilerine rakip olmasını engelliyorlar. Şimdi bunlar solcuları niye destekliyor? Oraya gelelim. Beklersin ki tabii olarak ya bunlar zengin, dolayısıyla zenginliğe düşman olan e, şahısları desteklememeleri gerekir. Ya da bir hükümet devam ediyor, şimdi pek de borç alma ihtiyacı duymuyor hükümet. Bu hükümetleri, devletleri borçlandırmak için en güzel şey kargaşa ve savaş çıkartma. Savaş çıkarttığın zaman bir, Amerika'daki şimdi silah sanayinin çoğu e, Yahudilerindir. Şahıslar üretiyor, silahları Amerikan devletine satıyor. Bunu bazen Amerikan devletinden alıyor silahın parasını ya da hani Irak Körfez olayını düşünün. Körfez'i Irak'a bomba atıyordu Amerika. Sonra attığı her bombanın da fiyatını söylüyordu. Diyordu ki ha bu diyordu yirmi beş bin dolar. E yani Irak senden alacağım diyor. Sonra Irak'ı perişan etti. Altyapı, üst yapı perişan ettiler Irak'ı. Sonra Irak'a diyorlar ki şu kadar sene boyu sen biz sana silah attık ya. Şimdi diyorlar onun parasını bize şu kadar sene boyu ödeyeceksin. Sonra Arabistan'a diyorlar ki bak Irak seni de tehdit ediyordu, sen de vereceksin para. Kuveyt'e diyorlar ki bak seni kurtardık, sen de para vereceksin. Yani adam sana kurşun sıkıyor, sonra kurşunun parasını senden alıyor. Ya da adam babasını asıyor, oğluna diyor ki o ipin parasını veriyor. Devlet ip kullandı diyor.
Şimdi şey bu mantık. Savaş çıkartmaları gerekiyor. Birinci Dünya Harbi yirmi yıldır planlanıyordu deniyor, gene kitaptan naklediyorum. İşte o Avusturya veliahtını bir Sırp vurdu filan. Bu bir bahane edilerek savaş patlatıldı, kopartıldı. Savaş neye yarıyor? Amerikan devleti, İngiliz devleti, Alman devleti, savaşa katılan her devlet ihtiyaçlar artıyor, masraflar artıyor, ortalık canlanıyor, onların ekonomisi, silaha şuna mühimmat satıyorlar ve oradan para kazanıyorlar. Şimdi Birinci Dünya Harbi'ne zaten girerken Wilson bu, ha şimdi Avrupa'da bir savaş var. Alman, İngiliz, <coughs> Fransız, Rusya bunlar savaşıyor. Osmanlı da Birinci Dünya Savaşı'nın içinde. <coughs> Amerika, Amerika Birleşik Devletleri kurulduktan, yani ilk başkan George Washington. Ondan bin dokuz yüz on beşe kadar Amerika Birleşik Devletleri Amerika dışına, kıta dışına çıkıp da bir savaşa filan katılmamış. Şu haritaya bakın, okyanus uzak her taraftan. Bana ne diyor, dünya ne oluyorsa olursun diyor. Ben diyor kendi içime bakarım. Ben diyor yani kendi halkımı kalkındırayım. Bir de dışarıdan fazla tehdit de mümkün değil Amerika'ya baktığımız zaman. Hani kıta içinden birileriyle olabilir. Kıtada da işte Kanada var, aşağıda Brezilya, Arjantin ya da küçük devletler var. Amerika Birleşik Devletleri'ni tehdit edecek bir kuvvet yok aslında kıtada. Dışarıdan da ben karışmam diyor. Niye savaşayım ki diyor. Hani Johnny'ler yollayacağız, savaşacaklar, ölecekler filan. Niye diyor ölsün? Amerika'nın gidişatı bu. bin dokuz yüz on beşe kadar Amerika kıta dışındaki herhangi bir çatışmaya, savaşa katılmamış. Şimdi bu Birinci Dünya Harbi çıkmış. bin dokuz yüz on altıda ikinci defa seçim olacak. Diyorlar ki hani biz ilgilenir ilgilenmeyiz. Bu Wilson o zaman onun e, iddiası şu, ya da seçimdeki e, sloganı, Wilson bizi savaşa bulaştırmaz. Yani halk oturup da bir şey konuşunca diyorlar ki kime oy vereceksin, ne yapacaksın? Diyor ki Wilson diyor. O bizi savaşa bulaştırmaz. Dava bu. Ama bunu söylerken Wilson'un hemen yanında onun şemsi işte Colonel House adında bir şahıs. Bu House ikinci Beni diyor Wilson onun için. Deniyor ki böyle perde arkasında işleri götüren o. Bu Colonel House o dönemde İngiltere ile İngiltere ile beraber savaşa katılacak. İngiltere'nin yanında onun anlaşmalarını yapıyor. Ama Wilson propaganda biz savaşa katılmayacağız. Wilson seçiliyor ikinci defa.
Birdenbire gazetelerde, onların da bir medyası var. Tabi orada da medya gene bu Yahudilerin, şunların bunların. Şimdi medya birden başlıyor. Ee, savaş kaçınılmaz. Bu savaşa katılmak çok gerekiyor. Bütün savaşları bitirecek bir savaş. Şimdi büyük bir slogan var ya, mesela Türkiye'de şimdi son dönemin slogan nedir? Yeni Türkiye. Ya bu ne yeni? Yani neresi yeni? Bu yeni dediğiniz ne? Yeni Türkiye. Böyle bir laf bulmuşlar ya, böyle içi dışı da bir dolmuyor. Ha o zaman da diyorlar ki bütün savaşları bitirecek savaş. Şimdi böyle bir slogan ortaya atacaklar. Ancak halkın e, bir nasıl edeceğiz de halk gene de savaş sevilen, hoşlanılan bir şey değildir. Halkı böyle duygusal olarak çok yaralayıcı bir şey lazım. Şimdi bin dokuz yüz on üç yılında bu Amerikalı bankerlerden Morgan, Morgan yazılıyor. Morgan okuyayım şimdi. Yani eleman Peter'e Peter, Peter, Peter dedik, yok Peter diyor. Morgan okuyalım. Morgan adında bir şahıs. İngiltere'ye mühimmat satıyor. Kendi gemileriyle. Amerikan vatandaşı İngiltere'ye mühimmat satıyor savaşta. Lusitania adında bir gemisi var. Bu gemiyle e, taşıyor mühimmatı. Şimdi şeyi tahrik etmeye başlıyor Almanya'yı. Diyor ki Lusitania mesela işte Tribune, New York Tribune neyse gazetenin adı. Şimdi gazetede bir haber çıkıyor. Deniyor ki Lusitania e, ağır deniz silahlarıyla donatılacak. Evet, New York Tribune gazetesi on dokuz Haziran bin dokuz yüz on üç tarihli nüshasında o işte gemi firmanın yetkilisi, gemi firmasının diyor ki ağır deniz silahlarıyla donatılacak. Almanlar Amerika'daki gazetelere ilanlar veriyorlar. Diyorlar ki bu Lusitania gemisi savaş mühimmatı taşıyor İngiltere'ye. Buna diyorlar sivil yolcu binmesin diye. Sonra hani biz saldırma ihtiyacı, yani saldırabiliriz, saldırırız, binmesin diye ilanlar veriyorlar Amerikan gazetelerine Almanya hükümeti. Ancak bu Lusitania gene de yolcular almaya devam ediyor. Yani üstte yolcular ama geminin depolarda mühimmat İngiltere'ye. Şimdi Almanlar da İngiltere ile savaşıyor. Buna göz yumamıyor. Şimdi bu böyle tahrik edip de önce kendine saldırtma işi var ya.
Bunu mesela İkinci Dünya Harbi'nde de Amerika Birleşik Devletleri aynı şeyi Japonya'ya yapıyor. Japonların işte paralarını el koyuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Öyle bir hale getiriyor ki Japonya'ya diyor ki yani gırtlağına bastım diyor, bana savaş aç diyor. Şey bu, taktik bu, kendine saldırtacaksın ama <laughs> kamuoyunda sanki sen saldırmamışsın gibi görünüyorsun. Ama bir taraftan da onun böyle damarına, bir şeysine basıyorsun yani, kılıcı dürtüyorsun. Şimdi Lusitania gemisi, bir de Morgan özel firmanın bu Lusitania gemisiyle İngiltere'ye mühimmat taşıyor. İngiltere Deniz Kuvvetlerine yardımcı fırkateyn olarak kaydettiriyor. Yani durmadan tahrik ediyor Almanları. Sonra diyor ki ağır deniz silahları da diyor alacağım. Deniz silahları da yükleyeceğim diyor gemiye. Ama yolcu da taşıyor, sivil yolcu. Almanlar da Amerikan gazetelerine ilan veriyor ki bak sivil yolcu binmesin. Şimdi bu gemiyi Almanlar bir denizaltıyla batırıyorlar. Batırınca hani ufak bir tantana oluyor. O dönemde ama şey yok tabii, Wilson'un birinci dönemi. Amerika'nın savaşa girmesi gibi bir şey yok o anda. Hani bir tepki ne kadar olacaksa. bin dokuz yüz on altıda Amerika Wilson ikinci defa seçildi ya. Bu sefer e, birdenbire bu konu gündeme gelmeye başlıyor. Yeniden ısıtılıyor. Ya bu Almanlar Lusitania gemisini de batırmıştı diye gazetelerde haber oluyor. O zaman radyo televizyon yok. Sadece yani kamuoyu oluşturan gazete. Sonra bu Lusitania gemisinde batan şahıslar tek tek onların hikayeleri, acıklı hikayeleri, ne kadar üzüntü verici şeyler oldu. İşte orada ölen çocuklar, kadınlar, erkekler filan. Amerikan kamuoyunda öyle bir öfke oluşturuluyor ki hain Almanlar bizim o sivil şahısları taşıyan Lusitania gemisini vurdu. E ama ve battığı anda depolarında üç bin ton mühimmat var. üç bin ton, üç milyon kilo yani. üç bin ton mühimmat var geminin deposunda. Şimdi aslında kabahat kimde? O Morgan firması. O da Yahudi bankerin firması. Şimdi mühimmat taşıyorsun, sivil yolcu niye taşıyorsun? Almanlar batırıyor bunu denizaltıyla ve üzerinden iki yıl geçiyor. Sonra birdenbire bu gündem olmaya başlıyor. Lusitania'yı birden hatırlıyor bu Amerika'daki gazeteler. Başlıyorlar bunun tantanasını etmeye. Artık Amerikan halkının vicdanında da ya bu zalim Almanlar e, O kadar sivilleri öldürdüler. Kamu vicdanını da hazırlıyorlar bu işe. Ve bin dokuz yüz on yedi yılında Nisan'ında Amerika Birleşik Devletleri savaşa katılıyor. Yani savaşa katıldığını ilan ediyor. Şimdi Amerika savaşa katıldı. bin dokuz yüz on yedi ilginç bir yıldır. Rusya'da komünist ihtilal de oluyor. Bu bin dokuz yüz on yedide aslında müttefikler e, Sovyet, o zaman Rus Çarlığı var. Bu Çar Petersburg'da orada böyle mühimmat yollarını kesiyor. Mühimmat diyorum işte bu gıda gelen yolları, fabrikaları işte kapatıyorlar, kesiyorlar. Petersburg'da ciddi bir ekonomik, yani açlık olacak şekilde bir sıkıntı oluşturuyorlar. bin dokuz yüz on yedinin Mart'ında sonra Çar diyor ki ya tamam diyor, ben şeyi bırakıyorum diyor Çarlığı. Amerika benzeri bir yönetim oluşsun diyor. Çar ikinci Nikola şeyi bırakıyor, hükümeti bırakıyor. İşte bir prens var, ona diyor ki sen böyle Amerika benzeri bir yapı oluştur. Yalnız bin dokuz yüz beş yılında <laughs> komünistler, Bolşevikler Rusya'da bir ihtilal denemesi yapmışlar. Başaramamışlar, başaramayınca sürgün edilmişler ya da kaçmışlar Rusya'dan. O zaman ilk denemeyi yapan Lenin, Troçki, bunların hepsi kaçmış yurt dışında ve iki yüz elli bin kişi yurt dışında. Şimdi Çar Nikola şeyi bırakıyor. bin dokuz yüz on yedinin Mart'ında tamam diyor, yönetimi diyor işte Prens Lvov'a bıraktım diyor. Sonra bu prens diyor ki böyle Amerika benzeri bir yapı kuralım diyor. Ortada komünistlik gibi bir şey kurma niyetleri yok. Ancak o dönemde Kerenski'ye hükümet kurduruluyor. Bu Kerenski solcu bir hükümet kuruyor bu. Sonra bu hükümet yedi ay boyunca e, o eski hani komünist ihtilal yapan şahıslara af çıkartıyor. bin dokuz yüz beşte ihtilal denemesi yapanlara, onlar geri dönüyorlar Rusya'ya. yedi aylık bir Kerenski hükümeti dönemi var. O dönemde e, Lenin İsviçre'de, Troçki Amerika'da, New York'ta bir komünist gazetenin muhabirliğini yapıyor. Asıl ihtilali yapanların başındaki en mühim iki şahıs bunlar, Lenin'le Troçki.
Almanya'da Alexander Helphand adında bir Rus. Amerika'da Max Warburg. Bu Warburg'un bir kardeşi Amerika, e, Almanya'da Max Warburg. Bunun bir kardeşi e, Amerika'daki bu Federal Rezerv Sistemin kuruluşunda, hatta o dönemde kurumun başında Federal Rezerv Sistemin. Bir kardeşi Amerika'da, öbürü de Almanya'da ekonominin başında. Şimdi bu e, Alexander Helphand, Mark, Max Warburg, bunlar diyorlar ki Lenin'i Rusya'ya gönderelim. Alman imparatoruna buna ihtilal yapacağız demiyor ama genelkurmayla da görüşüyorlar, Alman genelkurmayıyla. Bunlar diyorlar ki Lenin'i Rusya'ya gönderelim. Lenin'e beş altı milyon dolar edecek kadar altın bir gemiye, gemi diyorum trenin bir vagonla dolduruyorlar. Sonra diyorlar ki sen hadi bakalım Rusya'ya. Ve savaşın içinde Almanya'dan Rusya'ya kadar savaşın içinde gidiyor. Bu trene kimse dokunamıyor. Lenin gidiyor Petersburg'a, Rusya'ya. Troçki Amerika'da. Troçki'ye de diyorlar ki hadi sen de dön, darbe yapacaksın. Yani işte